Herkese merhabalar. Önümde görmüş olduğunuz gibi bugün QCY'nin T6 modelli Bluetooth kulaklığının incelemesiyle karşınızdayım. Haydi şimdi videoya geçelim. Şimdi benim kulaklıkla ilgili deneyimlerim, bu kulaklığı benim alalı yaklaşık 3 hafta oldu. Ben 3 haftadır bu kulaklığı kullanıyorum. Daha iyi tecrübe edinebilmek için hemen aldığım zaman bir inceleme yapmadım. Kulaklığın dezavantajlarını, avantajlarını, her şeyine değineceğim bu videoda. Kaç dakikalık video olur bilmiyorum. Bakalım bu kulaklığı almayı düşünenleri veya bir kablosuz kulaklık düşünenlerin veya spor tarzı bir kulaklık düşünenlerin bir ihtiyacı olup olmadığı ile ilgili sizde de güzel bir fikir olması amacıyla bu videoyla karşınızdayım. Lafı gevelemeden hemen şimdi detaylara başlayalım. Şimdi kutusunun tasarımını ben gösteririm. Bu kutu açılımını vesaireyi arka tarafa koyarım. Kutusunun içinden bir tane micro USB kablo çıkıyor. Başka da bir de kulaklıkların yedek uçları çıkıyor. Onun dışında da başka bir şey çıkmıyor. Şimdi kulaklığın tasarımına ilk olarak değineceğim. Kulaklığın kutusu çok büyük. Yani görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Kulaklığın kutusu gerçekten büyük. Böyle bir mücevher kutusu gibi. Hatta böyle bir evlenme teklifi bile edebilirsiniz. Böyle direkt açıp kulaklıkları
Only you can do.
gösterebilirsiniz. Kulaklığın kutusu büyük. 600'lü sanırım, hemen arkasından okuyayım. 600 amper bataryası var. Yani bunun bataryası 600 amper. Görmüş olduğunuz kutu 600 amper gücünde kutuyu şarj edebiliyor ve bu size yaklaşık 20 güne kadar kullanım imkanı sağlıyor. Bu açıdan şarjı kolay kolay bitmeyecek bir kulaklık. Şimdi kulaklığın tasarımına geçecek olursak, kulaklık görmüş olduğunuz gibi şu tasarımlarda iki tane olacak tabii, kaç tane olacak. Neyse, kulağın üst yapısına gelecek bir şekilde tasarımı olan bir kulaklık. Çok saçmalamış olabilirim şu an. Her neyse. Kulaklıkları ilk aldığınızda böyle takarken ben ilk başta bir böyle şaşırmıştım. Dedim bu nasıl takılıyor, böyle mi olacak vesaire. Kulaklık tamamen şu şekilde takılıyor. Şu an ne derece gözüküyor bilmiyorum. Ben bunu detaylı gösteririm. Kulaklıklar kulakta kesinlikle bir acıtma yapmıyor. Benim en büyük korkum buydu. Kulaklıklar kulağı acıtır mı yapısından dolayı. Çünkü bu kulaklık genelde sporculara hitap eden bir kulaklık veya yürüyüş yapanlar için düşünülen bir kulaklık. Ben uzun 3 haftadır kullandım. Kulağımda hiçbir ağrı Falan olmadı ve gayet de rahat, sanki kulağımda yokmuş gibi kullandım. Şimdi dezavantajlarına ben değineyim. 2 veya 3 tane dezavantaj var. Biri kutusunun çok büyük olması. Çünkü bunu dışarı giderken kullanırsanız cebinize koyduğunuzda cidden çok büyük bir külfet oluyor. Hele atıyorum bisiklet sürmeye gittiniz, bunu cebinize koyamazsınız. Öyle bir sıkıntısı var. Kutusunun büyük olması bana göre dezavantaj. Tabi birkaç kişi için de dezavantaj olmayabilir. Zaten kulaklık, Apple'ın bir tane sporcu kulaklığı var. X'ti sanırım. X'li bir şeydi. Onun biraz birebir çakması, yani Çinliler almış, Apple'dan görmüş. Biz bunun demiş nasıl yaparız? Değiştirelim, koy git. Dezavantajı bu. Onun dışında micro USB şarj yuvası var. Belki Type-C olsaydı iyi olurdu ama fiyatını göz önüne bulundurduğumuzda normalde diyebiliriz. Bunu dezavantaj olarak sayılır mı? Bence sayılır. Niye sayılır? Çünkü artık günümüzde bütün kablolar Type-C'ye döndü. Bunun micro USB olması bir bakıma bana göre dezavantaj. Tabii bazı kişilere göre olmayabilir. Üçüncü ve son dezavantajı, kulaklıkların kutusuna koyduğumuzda şarj konusunda sıkıntıları. Yani şarj konusunda sıkıntısı derken kulaklığı aldınız mesela, ben şöyle göstereyim. Kulaklığı aldınız. Bir tanesini koydunuz. İkinciyi de koydunuz. Bazen oturmuyor. Şöyle kontrol etmeniz gerekiyor. Bu mesela büyük bir sıkıntı. Hep oluyor mu? Hep olmuyor mu? Bazen sağ ya da sol taraf oturmadığı çok oluyor. Kendi elinizde şöyle biraz yaptığınızda tık diye oturuyor. Mıknatısına tam girmesi gerekiyor. Yoksa şarj olmuyor. Şimdi kulaklıkla ilgili ses performansına gelelim ve kısa yollarını vesaire bahsedelim. Önce kısa yollarından bahsedelim. Kulaklığa iki defa bastığınızda bir şarkı devam ediyorsa onu durduruyor. Tam tersi duruyorsa da devam ediyor. Sol veya sağ, bu fark etmiyor. Sağ kulaklığa uzun bastığınızda bir sonraki şarkıya geçiyor. Sol kulaklığa uzun bastığınızda da bir önceki şarkıya geçiyor. Genelde QC'nin diğer modelleriyle de birebir neredeyse kısa yolları. Sadece tasarımı farklı. Ses performansında bas konusunda çok dengeli bana göre. Ne çok yüksek ne de çok alçak. Ben T5 de kullandım. QC'nin T5 modelini de kullandım bundan önce. Bozulduğu için hatta bunu almıştım. T5'teki basa göre çok çok, yani fark etmeyeceksin ama biraz daha dengelemişler bası. Biraz daha bas dengeli diyebilirim. Tiz ve midlerde hiçbir sıkıntı yok. Tizler biraz yüksek. Ses yüksekliğine gelirsek yüksek sesle sevenler için bence rahatsız etmeyecek kadar güzel. Son seste hiçbir cızırdama veya seste bozulma olmuyor ve son ses seviyesi gerçekten yüksek. Ben genelde yüksek sesle müzikler dinlemeyi seven biriyim. Pop, akustik tarzda dinleyen, çoğunlukla pop ve akustik tarzı müzik dinlerim ve beni gerçekten tatmin ettiğini söyleyebilirim. AirDots gibi kulaklıklar da kullandım. AirPods da kullanıyorum şu an.
Onlara göre AirPods dedim, AirPods tarzı. Onlara göre gayet ses seviyesinde bir kişiyi üzmeyecek bir seviyesi var. Yükseklik gerçekten tatmin edici seviyede. Baslar bana göre dengeli. Bazı kişiler kulak zevki çok farklı olabiliyor. Basları beğenmedikleri olabiliyor ama bunun bası bence çok dengeli. Bana dengeli geldi. Yüksek de değil, az da değil. T5'teki gibi bas az değil bunda. Ses görüşmesine gelirsek, ses görüşmesinde başarısız. Çok çok başarısız hem de. Bir iki kez kullandım telefon görüşmesi. Sesi karşı tarafa sanki hoparlördeymiş gibi gidiyor ses. Gelirken ses duyarken çok büyük bir sıkıntı olmuyor ama giderken maalesef görüşme açısından başarılı bir kulaklık değil. Kulaklığın bir sıkıntısından daha bahsedeceğim. Atıyorum kulağınızda durdu. Müziği durdurdunuz. Bir işiniz çıktı, bir şey yapacaksınız. Müzik durdu. Hareket yaptığınız süre esnasında kulaklığı atıyorum bir dakika durdunuz. Bir dakika sonra tekrar başlattığınızda müziğin seviyesi bayağı bir düşüyor. En son ses alsanız bile ses seviyesi bayağı bir düşüyor. Bir dip ses geliyor. O dip ses de durmuyor. Tekrar kulaklığı kutusuna koyup tekrar çıkarmanız lazım. O sesin tekrar eski düzeyine gelmesi için. Böyle bir sıkıntı var. Benim kulaklığımda mı bu sıkıntı var yoksa genelde mi var? Onu bilemiyorum. Ses seviyesinden bahsettik. Mikrofondan bahsettik. Kısa yollarından bahsettik. Şimdi bu fiyatına göre alınır mı? Bunun 140 lirayla 160 lira arasında değişen bir fiyatı var. Fiyatına göre düşünürsek bence kesinlikle alınır. Niye derseniz çünkü 100-150 lira civarı veya 200 lira civarı bir kulaklık alacaksınız. Hem spor yapıyorsunuz veya yürüyüşte kullanacaksınız veya bisiklet sürerken vesaire kullanacaksınız. Kulağımdan düşmeyen bir kulaklık istiyorum diyorsunuz. Bunu gayet alabilirsiniz. Çünkü bu gerçekten fiyatına göre üzmeyecek bir ürün. Bu AirPods tarzı kulaklıklar kullananlar buna geçse rahatsız olur mu? Kendimden örnek verirsem ben rahatsız olmadım ama bir 2-3 gün alışma süreciniz var. Çünkü kulaklığı aldığınız takarken bile ilk bocalıyorsunuz. Kutusuna koyarken bile sağ hangisiydi, sol hangisiydi diye bir bocalama durumunuz olabiliyor. Ama 2-3 gün gibi kısa bir sürede alışabiliyorsunuz. Şarj konusunda kulaklığı ilk aldığımda hiçbir şekilde şarjı yoktu. Ben hepsi buradan satın aldım. İlk önce ben bir şarj ettim. Ondan sonra kulaklıkları eşleştirdim. Eşleştirdikten sonra kullanmaya başladım. Kulaklığı ilk şarjından itibaren 3 haftadır kullanıyorum ve hala şarja takmadım. Gerçekten çok uzun süre gidiyor. En son sesle dinlediğinizde de 4,5 saat civarında size günlük imkan veriyor. Kutusuna tekrar koymadığınızda 4,5 saat kesintisiz dinleyebiliyorsunuz. Ses seviyesini biraz daha düşürseniz belki 5 saate kadar çıkabilir. Kulaklığın son değinmediğim noktada bir tane uygulaması var. Çince İngilizce karışımı bir uygulama. Genellikle Çince semboller var ama İngilizce olarak kullanılıyor.
Uygulamasında equalizer ayarları var. Ama equalizer ayarları faydalı mı derseniz evet, 6-7 tane size equalizer ayarı veriyor. Kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz ama equalizer ayarını yaptığınızda kulaklığın ses seviyesi inanılmaz bir şekilde düşüyor. Bunu hissediyorsunuz ve öyle bası mesela en sona aldım, yükselttim deyince de öyle bangır bangır bir bas vermiyor. Ses kaybı yaşatıyor bana göre. Öyle kablolu kulaklıklardaki gibi equalizer ayarı yapınca ince ayarlar bana göre olmuyor var uygulamasında. Mesela kulaklığı böyle açtığınızda GPS'iniz de açıksa telefonda böyle açtığınızda bağlanıyor kulaklık direkt. Şu AirPods'taki özellikleri koymuşlar. Böyle yaptığınızda bağlanıyor ama bu da bazen bağlanmadığı olabiliyor. Dokunmatikleri çok öyle müthiş değil. Algılamadığı çok oluyor. Bu bence QCY'nin genelde olan bir sıkıntısı. Son bir sıkıntıdan daha bahsedeyim. 2-3 dezavantaj dedim ama biraz yükseldi. Kulaklıklar bazen eşleşmeyebiliyor. Sol taraf sağ ile eşleşmiyor. Sağdan hiç ses gelmediği oluyor. Bunun da çözümü bir kez kulaklığı kutuya koyduğunuzda tekrar aldığınızda bağlantı sıkıntısı çözülmüş oluyor. Yani böyle ince sıkıntıları var ama o da her zaman olmuyor yani. Çok nadiren olan bir durum. Şimdi kendim kaç puan veririm 10 üzerinden bu kulaklığa? 10 üzerinden 8,5 rahat alabilecek bir kulaklık. Ses seviyesi sizi üzmez. Fiyatı kesinlikle üzmez. Şarj konusunda en üzmeyecek kulaklıklardan biridir. Spor yapanlar için biçilmiş kaftan. Dediğim gibi 2-3 sıkıntıları var. O kadar da fiyatına göre olur diyorum. Bence 100 ile 200 lira arasında kulaklık arayanlar bu kulaklığı yapısını ve spor tarzı olduğunda düşünerek almasını öneririm. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin söylemek istediğiniz sorularınız varsa yazabilirsiniz. Cevaplayabilirim yorum kısmında. Daha hızlı ilerlemem için abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.